Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum size. Nasılsınız, iyi misiniz? Evimize hoş geldiniz. Bu akşam menümüzde e, ne yapıyoruz? Arnavut ciğeri yapıyoruz. Hadi hep beraber başlayalım arkadaşlar.
Önce küp küp doğradığımız patateslerimizi kızarttık. Bir fasıl. Şimdi de ciğerlerimizi doğramıştık. Süzdü. Ee, unla una buladık onları. Fazla ununu süzdürdük. Süzgeçten geçirdik. Böyle kızartmaya bıraktık. Pişmeyi bıraktık arkadaşlar. Salatamızı da yaptık onun yanına garnitür olarak. Şöyle ee, soğanımız, maydanozumuz, baharatlarımız olmazsa olmaz. Hadi bakalım, yemeğimiz devam ediyor. Ciğerlerimiz kız, e, kız, pişti. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı kimyon koyduk. Tuzunu ve şöyle güzelce karıştıracağız bunu arkadaşlar. Baharatlarıyla birlikte. Biraz daha pişenler var. Onlar da pişsinler. Tamamen. Hepsini birbirine katacağız. Patatesleri falan. Şu anda e, ciğerlerimiz kızardı arkadaşlar. Kızarttığımız patatesleri de ilave ediyoruz. Ve baharatlarını koydum ciğerimize. Güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar e, ciğerimiz tamam. Yemeğe hazır, servise hazır. Bu da yanındaki şey, salatası. Şöyle servis yapalım bakalım. Servis tabağımız da hazır. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Gelin beraber olsun.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bu akşamlık videomuz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizi
seviyoruz. Bay bay.